Sonra kimse demesin ki usta yemeğim pişmedi, çiğ kaldı. Kesinlikle benim tariflerimde en ufak bir endişeniz olmasın. Öyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Hepsi lokum gibi pişmiş olur. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim olacak. Yemeği yaptım, elime aldım. Yemekle ilgili şunu söyleyeceğim. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile kesinlikle benim tariflerimi izlesin. Her türlü yemeği yapabilirler. Yemeğin sonunda, sunumda da bu yemek nasıl doğru yapılır onu anlatacağım. Mutlaka sunumu dinleyin, izleyin. Tamamen tavuğun büyüklüğü size kalmış. İsterseniz bunu biraz daha küçültebilirsiniz. Şu şekilde hemen onu da göstereyim. Yani tercih sizin olsun. Hatta ben de küçülteyim. Tavada daha fazla görünsün. Şimdi sıra geldi sebzesini doğramaya. Hemen işi uzatmadan biberlerimizi doğruyoruz. Alaveresiye doğrayın arkadaşlar. Yemek olacak, korkmayın. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Fırına girdiği zaman hepsi ne yapacak? Eriyecek. Patatesleri her zamankinin aksine biraz daha ufak doğrayacağım. Patates nişastalı olduğu için ne yapıyor? Bıçağa yapışma yapıyor. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Genelde sona kalıyor. Ondan sonra unutuyorsunuz. Bunlar yemek yapmanın en basit sistemleri. Hiçbir şekilde korkunuz, endişeniz olmadan çok güzel yemekler yapabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Ben hiç şey yapmıyorum. Özenmiyorum. Özenmediğim halde çok güzel bir yemek çıkacak size. Hemen iki diş de sarımsak. Hatta şöyle üç diş alayım.
İçine 3 yemek kaşığı ortalama bir sıvı yağ döküyoruz. Yarım tatlı kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Çok az bir şey de kekik atın. Kekiği çok fazla atmayın. Her zaman söylüyorum. Sulandığı zaman yemekte acı bir kokusu olur. Kekiğe çok dikkat edin. Şimdi bunu şöyle bir karıştıralım. Tabi tuzumuz nerede? Tuzumuzu unuttuk. En önemli malzemeyi unuttuk. Tuzu bir yemeğe koymuyorsan o yemeğe kaldır çöp at. O kadar lezzetsiz oluyor. Tuzumuz da geldi. İçine yarım tatlı kaşığı bir tuz atıyoruz. Bir daha karıştırıyoruz. Şimdi asıl püf noktalardan biri. Bir su bardağı şöyle rendelenmiş domates. Bir de onu karıştıralım. Arkadaşlar bunlar çok basit gibi görünse de size çok güzel lezzetler çıkar. Hemen şöyle bagetlerimizi de göstereyim. Bagetleri şöyle ortalarına yerleştireceğiz. Sonra kimse demesin ki usta yemeğim pişmedi, çiğ kaldı. Kesinlikle benim tariflerimde en ufak bir endişeniz olmasın. Öyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Hepsi pişmiş olur. Biraz sonra içine atmış olduğumuz sebzeler suyunu da bırakacak. Tavuklarım gariban oldu. Ona da az bir tuz serpeyim. Tavukların üstüne de az bir tuz serptim. Arkadaşlar buna daha fazla sos, su ilave etmeyeceğim. Biraz böyle kendini çekmiş, hafiften sulu, dibine yanık gibi olacak. Asıl lezzeti o zaman alacağız. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Ortalama 45 dakika. 45 dakikada pişmezse 1 saatte pişer. Fırının başına ısıtılmış 200 derece fırın. Fırınımız fanlı. Önce biz bunu ne yapacağız? Bir 40 dakikaya ayarlayacağız. Ondan sonra ben pişme süresini size söyleyeceğim. Yemeğimizi fırından çıkartıyoruz. Önce şöyle bir yemeğin rengine bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz derecede güzel bir rengi var. Tam istediğimiz kıvamda, tam istediğimiz gibi oldu. Yemekle ilgili önemli ayrıntılar, önemli detaylar var. Şimdi onları vereceğim. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi sunma işlemine geçiyoruz. Videonun başında da söylemiştim. Nasıl pişmiş olduğunu göstereceğim. Bu yemeği pişirirken de nerelerde hata yapılıyor onları göstereceğim. Bu yemeği pişirirken birinci yapılan hata yemeğin içine su koymaları, aşırı derecede sos koymaları. O nasıl bir hata? Yemeğin içine koydukları su, sos yemeği pişirmiyor, aksine yemeğin pişme süresini uzatıyor. İstediğimiz gibi yemek elde edemiyoruz. Sebebi ise fırına attığımızda ne oluyor? Sos soğuk oluyor. Fırında sosun kaynaması, ısınması ortalama sadece sosun kaynaması, ısınması bir saati buluyor.
Yemek fırından çıktığı zaman da yahni gibi oluyor. Bazı videolarda görürsünüz, izlersiniz. Ne yapıyorlar? Yemeğin üstüne yağlı kağıt koyuyorlar. Alüminyum folyo koyuyorlar. Bunların tamamı yemek pişmez endişesinden, korkusundan dolayı. Halbuki yemeği benim yaptığım sistemde içine su koymadan, üzerine alüminyum folyoydu, yağlı kağıttı, bu tür şeylere itibar göstermeden yaparlarsa kesinlikle misafirlerine mahcup düşmezler. Görüyor musunuz arkadaşlar kemikler nasıl çıkıyor? Hemen onu da şöyle kenara alayım. Şöyle bakın arkadaşlar. Yemeğimiz lokum gibi oldu. Yemeği yaparken en ufak bir tereddütünüz olmasın. Lokum gibi birbirinden ayrılıyor. Tabii çok dağıtıp yemeği de bozmak istemiyorum. Hiç yemek yapmayı bilmeyen öğrenci olsun, ev hanımı olsun, ocağın başında ocağı kullanabilecek yaşta olsun yeterli. Kesinlikle mahcup düşmezler, mahcup düşmezsiniz. En güzel, doğru yemekleri yapabilirsiniz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.